Anayasanın on yedinci maddesine göre herkes yaşama, maddi ve manevi varlığını koruma ve geliştirme hakkına sahiptir. Kimseye işkence ve eziyet yapılamaz. Kimse insan haysiyetiyle bağdaşmayan bir cezaya veya muameleye tabi tutulamaz. Anayasa bu maddeyi düzenlerken şüpheliye şöyle, tutukluya öyle, hükümlüye böyle demez. Bu her vatandaşın temel hakkıdır. Keza onuncu maddeye göre de az önce ifade edildi. Herkes dil, ırk, renk, cinsiyet, siyasi düşünce, felsefi inanç, din, mezhep ve benzeri sebeplerle ayrım gözetilmeksizin kanun önünde eşittir. İdari makamlar bütün işlemlerinde buna uygun hareket etmek zorundadır. Gelin görün ki birbirimizi kandırmaya hiç lüzum yok. Uygulamada işler hiç de öyle yürümüyor. Temel niteliklerinden biri hukuk olan, dinini adalet varsaydığımız devletin yargı erki huzurunda ne yargılama safhasında ne de infazda çok yazık ki herkes bir türlü eşit olamıyor. Kimilerine kırk bin kişinin katlinden sorumlu olsa dahi cezaevinde canı sıkılmasın diye pekala oyun arkadaşı yollanabilirken, kimisi sadece gazetecilik yaptığı için, üstelik de sonunda beraat ettiği suçlamalarla bir hücrede konuşmayı unutmamak için duvarlarla konuşacak hale getirilebiliyor. Kimisine kilo kilo ceviz, badem, pestil taşınırken kimi hakkında, Tuncay Bey burada mı bilmiyorum, iyi biliyor, tecrübe etti, marulu amacı dışında kullanmaktan işlem yapılabiliyor. Sığınmacı haberleri yaptıkları için tutuklanan gazetecilerin saçı kazınabiliyor ve bu sessizce geçiştirilebiliyor mahallelerinden ötürü sadece. Bazı katiller mesela sadece yargılanmadı denmesin diye yargılanıyor. Bazı azmettiricilerin adı dahi andırılmıyor. Ama bazen mağdurlar yargılanabiliyor sadece. Sinan Ateş suikasti davasında tanık olduğumuz gibi. Benim samimiyetle anlamadığım bir husus var. Kadına şiddet suçlarında iyi hal indirimi uygulanmasın isteyenler, en ağır cezaları caydırıcı olsun diye talep edenler, mesela P K K yöneticiliğinden, mesela devletin birliği ve bütünlüğünü bozmaktan hükümlü teröristlerin tahliyeleri için iyi hal uygulanmasını isteyebiliyor. Adalet böyle mi tecelli ediyor emin değilim. Devletin bütün kurum kurulları amasız, kanun önünde eşitlik ilkesine uymak zorundadır dediğim gibi. İyi hal kriterlerinin cezaevinden cezaevine farklı yorumlanamayacak netlik ve somutlukta belirlenmesi de gereklidir. Ben hukukçu değilim, bir düşünce olarak belki eşitlik ilkesini düzenlerken çocuklar, yaşlılar, özürlüler, Harp ve vazife şehitlerinin dul ve yetimleri ile malul ve gaziler için alınacak tedbirler eşitlik ilkesine aykırı sayılmaz diye bir parantez açtığımız gibi infaz düzenlemesine de çocuklara, yaşlılara, özürlülere karşı işlenen suçlar ve terör suçları iyi hal kapsamı dışında bırakılmalıdır paranteze ekleyebilir ve bu konuyu yoruma açık olmayan bir standarda kavuşturabiliriz. Ama bunun konuşulabilmesi için biliyorum ki önce her muhalif sesin kolaylıkla bir kalemde terörist ilan edilemediği bir demokratik düzen ve o ilanlardan etkilenmeyecek, adil yargılamayı esas alan tam bağımsız bir hukuk düzeninin tesisi gerekli. Dolayısıyla lütfen bu nevi iddialar karşısında bizi Türk yargısını savunamaz hale getirmeyin, zalimlerden mağdur oluşturmaya çalışanların ekmeğine yağ sürmeyin, adaleti gölgelemeyin.